Depremden korunacak çelik binaları Big Steel Çelik Yapı üretecek. Hatay'ın Arsuz ilçesinde Murat Çevik, Gökmen Köklü ve Ramazan Horuz tarafından kurulan Big Steel betonarmeye alternatif konutlar oluşturmak için faaliyete başladı. Karahüseyinli bölgesinde kurulan Big Steel Çelik Yapı Merkezi'nin açılışına Arsuz Belediye Başkanı Asaf Güven, İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, Atsiyat Dernek Başkanı Mithat Cerit Bilmez, iş insanları ve davetliler katıldı. Gerçekleştirilen açılışa katılan davetliler birbirleriyle sohbet etme imkanı bulurken, Big Steel Çelik Yapı ortaklarından Ramazan Horuz, 6 Şubat'ta yaşanan depreme ağır fatura ödediklerini ve halen onun acısını yaşadıklarını dile getirerek, bizler genç girişimciler olarak daha güvenilir çelik yapılar üretmek için firmamızı kurduk dedi.
Yeni bir dönemin kapılarını aralayarak bu fabrikamızın açılışını yapmanın onurunu ve mutluluğunu yaşıyoruz. Bu tesis yalnızca bizim için değil, aynı zamanda bu alanda faaliyet gösteren herkes için bir mihenk taşı olacak, uzmanlık, inovasyon ve sıkı çalışmanın ürünü olan fabrikamızın açılışıyla sürdürülebilir ve kalite anlayışımızı daha iyi ileriye taşımayı hedefliyoruz. Hep birlikte gösterdiğimiz bu azmi daha yüksek standartlara taşıyacağına olan inancım tam.
Arsuz Belediye Başkanı Asaf Güven de depremde birçok canı kaybettiklerini hatırlattığı konuşmasında 3 girişimci arkadaşın bir araya gelerek kurdukları bu firmanın bölgeye hayırlı olmasını diliyorum dedi.
Ticari tekrar canlanma açısından çok önemli olduğunu ve bu girişimde bulunanları her zaman takdir etmiş ve belediye olarak biz desteklemişizdir. Ama hepimiz biliyoruz ki 6 Şubat'ta büyük bir felaket yaşadık. Bu felakette birçok şeyimizi kaybettik. Yakınımızı, arkadaşımızı, kardeşimizi, eşimizi veya ruhsal kayıplarımız olmuştur, mal kayıplarımız olmuştur. Ve bu deprem bize gösterdi ki şu anda açılışını yaptığımız, yani prefabrik tipte işte hafif çelik, ağır çelikten yapılan yapıların her zaman bizim için önemli olduğunu ve bu konuda hepimizin bu yöne yönelmemiz gerektiğini göstermiştir. Onun için ben genç arkadaşlarımı, bu teşebbüsü yapan genç arkadaşlarımı tebrik ediyor, başarılar diliyor, hayırlı olsun diyorum.
İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, konutlarda çeliğin yer almasının önemli olduğunu işaret ederek her ne kadar depremde büyük acılar yaşasak da insanımız yeniden ayağa kalkmak için çaba sarf ediyor dedi.
Etmek istiyorum.
Sayın Başkanım da söyledi, 6 Şubat'ta büyük bir felaketi hep beraber yaşadık. Bu felaketin ardından tekrar eski günlerimize kavuşmak için yoğun bir gayret ve çaba içerisindeyiz. Allah Cumhurbaşkanımızdan, hükümetimizden, devletimizden binlerce razı olsun. Birçok eksiğimizi, gediğimizi hızla gidermek için ihaleler yapılıyor, çalışmalar yapılıyor. Tabii özel sektör önemli. Her geçen gün yeni yeni firmalarımızın faaliyete girmesi, bu da şehrimizin, bölgemizin ne kadar dinamik bir yapıda olduğunu gösteriyor.
Yapılan konuşmaların ardından açılış kurdelası hayırlı olsun dilekleriyle kesildi. Ortaklardan Murat Çevik, Gökmen Köklü ve Ramazan Horuz üretimle ilgili belediye başkanlarına ve davetlere bilgi verirken imalat da yakından takip edildi.
Ardından bir fırsat gördünüz.
Şöyle başkanım izah edeyim, biz zaten beton işinde vardık.
Hı.
Depremden sonra biz bayağı bu işle ilgili bir araştırma yaptık. Yani Türkiye'de gezmediğimiz neredeyse il kalmadı.
Doğru.
Bu nasıl bir şey, nasıl oluyor diye. Biz evet çelikten konut yapıyoruz.
Çelikten konut mu yapıyoruz abi? Evet.
Bunun ömrü 200 sene başkanım.
Evet.
Deprem riski yok.
Tamam.
Farz edin her şey kötü gitti. Üstünüze yıkılacak hiçbir şey yok.
Doğru.
Biz de bu iş ilk önce kendi içimize sindiği için, tabii ki ilk önce kendi içimize sindiği için ya dedi ki biz yıllardır betondan neden mezar yapıyoruz insanlara?
Bir de geri dönüşümü de var. Ömrü tamamladı. Doğru.
Dedi ki biz çelikten artık bu sektöre faaliyet göstereceğiz.
Tebrik ediyorum.
Güvenli çelik yapının ürünleri ve yapılış şeklini görmek için davetliler imalatın yapıldığı bölüme geçerek bilgi aldı.